Batu kardeşim sağ olsun benim arabanın neyini değiştireceğiz?
Brake pedlerini değiştiriyorum.
Fren balatalarını değiştireceğiz. Eğer ben ustaya değiştirseydim fren balatalarını ön arka benden alacağı para iki yüz üç yüz dolardı.
Fren balatalarını değiştiriyorum. Aynen. Ben sadece yüze değiştiriyorum. <laughs>
Batu dedi ki gel ben değişirim dedi. Almış malzemeleri buradan. Bak burada her türlü malzeme var. Biz şimdi buraya balata almaya geldik. Hayatımda hiç balata almadım ha. Amerika'da market fiyatları.
Neyse sen şey yap.
Ben takılıyorum aynen sen.
iki bin on altı.
Ben herkes herkes işini yapsın.
iki bin on altı.
iki bin on altı Honda Civic L X. En boktan en boşu yani. Kardeşim sağ olsun beni büyük büyükten kurtardı. Yoksa ben ona bir ton para verecektim. Arabanın arkasından carcur sesler gelmeye başladı frenden. Son gittiğimde yağ değişimine adam demişti zaten. Senin demişti bu balatayı değişmen lazım demişti. Dedim ne kadar dedim. Fiyat vermedi. Ben orada anladım zaten bir bokluk olduğunu. on iki dolar. Ayıcık. Açmadım.
En iyisini al.
Öyle mi diyorsun?
En iyisini al.
Okay, the, uh, the most expensive one.
For the front?
Yeah.
What is your recommend?
I recommend that one.
Because other one is like making the like some noise, right?
Yeah, the cheapest ones will do make some noise. You're gonna notice it.
Hmm. Okay, it's cool. Aynen. Ne diyorlar ona?
İmplant.
Implant. Ulan oğlum onun İngilizcesi de öyle. Şu an aslında video konuyu açtı. Video farklı bir yerlere geldi. Ne alaka biz de anlamadık. Buraya biz masum masum aslında balata almaya geldik.
Lan
Başkaları da balataları değiştirmiş. Bunu alacağız mı? Var mı sende?
bende var.
Hayır.
Şu güzel olurdu ama çok önemli değil bu ya.
Kız şimdi gördü kamerayı. Zaten ona da o lazım. Zaten kameraya çıkması gerek. Burada kaporta da değişiliyor mu? Yok yani ben genel soruyorum yani. Tut ki. Çünkü sürekli kaportayı çarpıyoruz ya.
Yok. Yok.
Hemen, hemen yanlış anlıyorsun.
Değiştiremem.
Şunun iki tanesi beş dolar.
Pahalı o ya, ben internetten alıyorum ucuz.
bir dolar normalde bu. Şu an Los Angeles'ın en büyük parkının yanındayız.
Çadırlara bak.
Olduğu gibi çadır, olduğu gibi homeless. Herkes işsiz. Memlekette iş yok, istihdam yok, devlet bakmıyor.
Kan ağlıyor memleket, kan ağlıyor, kan ağlıyor.
Memleketinizin kıymetini bilin.
Böyle bir şey yok.
Bizim burada düzenimiz var, biz onda.
Düzen var. Düzen olmasa ben Türkiye'liyim.
O da tam Almancı gibi şu an.
Ya sikecekler bizi ya.
Vay öldürürler bizi, öldürürler. Bunu tamam, bunu keseyim.
Bunu koyma.
Neyin ne olduğunu biliyoruz, siz merak etmeyin. O park eskiden full uyuşturucunun döndüğü yermiş.
Temizlendi.
Suç oranının en fazla olduğu alanlardan biriymiş. Herkes birbirini öldürüyormuş. Herkes, millet birbirini yiyor zaten açlıktan oradan biliyorsun.
Sayın Başkanımız e, George Kennedy sayesinde <laughs>
Çenede öyle, öyle bir şeydir ama. Diğer farklı bir fakir mahalledeyiz. Devlet buraya da bakmıyor. Bak her yerde çadır.
Şöyle.
Bizim millet na- namkör. Bizim insanımız namkör.
Türkiye uçuyor.
Kıymet bilmiyor. Türkiye uçuyor. Milletin cebinde bir sürü para var.
Uçuyor.
Gelmeden önce herkes yorganın altındaydı.
Yo öyle deme. Yo yo. Yo, yo siyasi ismi yok. İsim yok, o kadar değil.
O zaman Aa.
Vallahi yok. Yani bende yok en azından da. Evet, çoğu kimse de yok. Öyle şeyler. Kimse konuşmuyor. Maalesef hani Almanya'dan gelen bazı tabaka yüzünden biz de o damgayı yemiş oluyoruz. Yani biz neyin ne olduğunu görebiliyoruz. Yani özellikle burada yaşayan, bu Amerika'da yaşayanların çoğu görüyor aslında. Değil mi?
Görmek istemeyen de çok var ama.
Ama adamların burada düzeni var, o yüzden dönemiyor. Yoksa Türkiye'yi çok seviyorlar.
Tabii. Aslında doğru. Hani düzen var.
Düzen var da işte öyle övücü övücü şeyi konuşursa, hani siz orada rahatsınız biz orada sıkıntı yaşıyoruz diye boş boş konuşurlarsa millet de daralır tabii haliyle.
E tabi öyle. Aynen.
Öyle bir şey yok kardeş.
Öyle, öyle şeyi de yerler yani.
Burada daha rahat yani, yalan yok ki Almanya'da buradan da rahattır diye düşünüyorum ben.
Almanya daha tabi
Bence bu ben, bence Almanya buradan daha rahat. Şu an abi zifiri karanlık olduk, ben kayboldum.
daha sosyal bir ülke.
Muhabbetler de derin. Oğlum burada bir anda palyaço çıkıp beni öldürecek gibi hissediyorum. Balata değiştiriyoruz şimdi. Bunun adı ne? Kriko. Önce arabayı, aha baksana benim eski amino asitler, ey gidi rahmetliler.
Ne güzel.
Nereden ne alakaysa. Şunlar rengi solmuş. Bunları bak, bunları yediğin an, içtiğin an Hulk olursun. Hulk. Bunları gevşetiyorum abi. Ay babanın kemiği. Ne oluyor oğlum, ben el freni çekmedim. Batu ustamız yıllarca sanayide çalışmış, meslek öğrenmiş.
Kriko var ya.
Boş adam değil. Doğru mu? Bak bak hareketlere bak, çevirmeye bak, bak bak. Bir de tam sıçma pozisyonuna da güzelce oturmuş. Tam Türk yemin ediyor. Ay.
Çatala zımba zımba zımba.
Tam oradaki kadayıf kıllar.
Şimdi otur bakayım. Aynen çatal çatal.
Çatalı aç abi.
Çatal aç. Oradan hava gelmesi lazım. O ferahlatacak moruk seni. Heh. O bir yer var. Orayı tutturunca hızlanıyorsun.
<laughs> Aynen.
Çataldan havayı ver abi.
Çatal kapandı, ondan şey oldu.
<laughs>
Yavaşlama oldu.
Ver. Ama benimki değişik. Seninki ikili. Biraz değişik o yüzden.
Zor değil mi bu namus?
Aynen o.
Bak ya hareketlere bak. Bayağı alışmışsın. Kaç kere yaptın oğlum?
On.
Bir de kot pantolonuyla çalışıyor. Bu kot pantolonuyla çalışmak da ayrı bir güven veriyor.
Çatalı sabit tutuyor bu kot pantolon.
Yani olay götte diyorsun.
Hidrolik ya. O yüzden dikkatli olmak lazım onda.
Sen nereden öğrendin bunu? YouTube'dan.
YouTube'dan. Bu erimiş. Ama daha var yani. Ama erimiş bak, çatlamış. Eski. Buji meme yapmış burada.
<laughs> Piyano biliyoruz ya zaten. Buji meme yapmış.
Çatlamış.
Burada? Bunda da buji meme.
Baksana abi şuna.
Peki diski anlayabiliyor musun?
Diskten de anlarız ya bakayım. Yani değiştirilmez. Fena değil. Bir de
Oğlum daha yeni ben onu yeni cızdırdım daha ya. Sokuyor ya makineye.
bu arkaydı abi. Bu öndü. Zaten ön bak biraz daha şey. Şu bak şu da önemli. Bu da yağımız.
Ne yağ lan?
Brake lube şu arkaya koyacağız ki fışıyı ses yapmasın. Bu ölmüş bu ya.
Yaşıyor.
Çok diye oturttun ha. Hareketler güzel.
Bak seninki oynamıyor. Ciklet.
Para verdik lan, bok gibi para verdim. yüz on dolar verdim. Oğlum ya açsana şunu iyice.
Ya az çıksın ki, az çıksın ki bitmesin.
Götüm götüm geliyor. Bitmesin. E lan sonra ne? Bir dahaki değişimi mi kullanacağız?
Yok öyle değil.
Seneye bir daha kullanırız. Vey, vey. Altlara da altlara da iyice yedir yedir.
Oraya dokunmuyor, şuraya dokunuyor şey.
Bana annem küçükken Nutellalı ekmek verirdi. Böyle uçlarına sürmezdi, uyuz olurdum. Ekmek yerdim yarım saat. Bu jimeme yapmış mı şimdi usta? En önemli soru. Yılın sorusu.
Ya bu...
Oo, anahtarlığa bak yavrum benim.
Arkadaşlar Zenen, herkese öneriyorum. Bu anahtarlığı alan pişman olmaz. Zenen Grup. Herkes.
Nasıl ulaşacağız bu anahtarlığa?
Ben aşağıda linki bırakacağım arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki linki tıklayıp.
<laughs> Amazon biliyorsunuz revaçta. O, o kelime öyle mi lan? Revaçta mı?
Şuraya başla aynen.
Aynen revaçta. Bizim Batu da Amazon'dan anahtarlık satıyor. Yolunu bulmaya çalışıyor.
Bakalım.
Yani.
Bunu zaten.
Evet, sol balata değişti. Göstersene elleri.
Ellere bak. Bir balata, eller.
Emek, emek. Gençler bir Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Takıyorum.
Gel lan sen.
Gençler arkayı değişmek zormuş. Bizde de parça eksikmiş.
Oğlum bu nasıl çıkıyor lan?
Gittik bir parça daha aldık. Bakalım uyuyacak mı?
Kanka bu çıkmıyor, bu böyle herhalde.
Tekeri çıkartmış bulunduk. Nasıl üzüldük. Bizde parça yok diye gittik aldık o parçayı.
Oh be.
Ne kadar para verdik? yirmi beş dolar mı? O sete daha demin gördüğünüz dalgalara yirmi beş dolar verdik.
Aynen.
Hiç de küpeli böyle
Yeni nesil bu.
yeni nesil ustalar küpeli mi oluyor böyle?
Evet. Küpe ustadan sana veriliyor.
Sen de ona piercing mi vereceksin bir sonraki öğrencine?
Ben de ona hızma verdim.
<laughs> Sen de göbeği deldirip, yani şu an eski ustalar görse şu muhabbeti, göbeği yere serer yatarlar da arabanın altına girerler de eski ustalar. Arabayı da böyle park ettik. Gelen adam artık deriz yani. Bu kadar biliyoruz kardeşim biz. Bu kadar park edebiliyoruz. Bunu satacağız Prius'u. Şimdi bu Prius'u kaça satacaksın sen?
O abi rahat üç bin yedi yüz elliye gider.
üç bin yedi yüz elli dolar. iki bin kaç model bu?
dokuz.
iki bin dokuz. Arızası bir şey var mı alan adam?
Gider, giderin sağlam. Çıtır hasarlı <laughs> kardeşim.
Neyi var? Neyi var arabanın?
Bir tane işte şey var. E, bir beş yüz dolarlık.
Neyi var? Direksiyonu var. <laughs> Vites desen o da.
Ha, arabada arabada gaz var abi, fren var.
<laughs> Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bunu satıp şu an para biriktiriyor Batu. Güzel bir araba alacakmış. Güzel araba dedin, yine Prius'un yeni modelini alacaksın.
Aynen.
Budget ne kadar? Bütçe?
Budget valla yedi sekiz. Arkadaşlar böyle işte arabayı her yere götürüyorsunuz, al. Vidalar çıkmış.
Adam vida koymamış ya lan. Bu Jesus'a Jesus'a gitmiştim ya ben Muhammed abiyle.
Vida koymamış.
En son ondan kalma işte bu.
Ha. Ha. Vida yok, vida yok.
Koymamış.
Ya bu ne ya? Böyle iş mi yapılır kardeşim?
Allah'a emanet.
Benim gibi benim gibi adamlara getir şu arabayı bak.
Kelle koltukta, göt koltukta gitmişiz desene. Abi biz ne bilelim. Baksana şuna.
Açmış orada havalandırıyoruz mevzuyu.
İzmit pişmaniye yavrum benim.
Böylesini bulabilir misin? Bulamazsın moruk. Aga bu ne ya?
Bakalım bizim eski balataya.
Balata yok, balata yok. Şu balataya bak.
Yok harbiden demirle demirle yaşıyormuşum.
Nasıl koyacağız anlamadım ben. Bir açsana.
Ya hayda, yine geldik YouTube'a.
YouTube her şeyi.
Oradaki adam gibi yapsana sen de. This one with the screwdriver with the seven millimeter. İşte yeni telefon aldım, gördünüz mü? Yeni aldım bunu. Benim bu. İzle, bilgilen, donan. Evet, sona geldik. Batu'nun etinden sütünden yararlandık. Tosunum benim. Şuna bak ya adam ya.
Kapanmıyor.
Sen o kadar elektrik elektronik mühendisliği oku. Sen yedi tepelerde oku. Burada masterlar yap. Şu hale bak. Yaptığı işe bak. Senin seviyendeki adamlar şu arabayı üretiyor. Bu arabanın daha iyisini üretmek için planlar kuruyor kafasında. Duydun mu? Dizayn ediyor, çiziyor, işçilere yaptırıyor. Hello? Yeah, yeah. He's here. Biri arıyor. Bilmiyorum, biri aradı.
Alo.
Ama biz böyle şeylerle uğraşmayı seviyoruz. Sen de seviyorsun belli ki. Böyle elin bir civata tutsun. Bir pense tutsun. Değil mi? Bir kirlensin şöyle. Homo gibi adamsın ya.
Demiri çıkmış amına. Orayı keseriz.
Aynen. Ya da bip koyarız.
Şuraya bak.
Evet, lastiğimiz bu halde.
Şuraya bak. Demir yani. Lastik bitik.
İyi gidiyor ama orada.
Patlaması an meselesi.
Kaliteli lastik yapmışlar demek ki. Gitti bir kırk, kırk dolar daha gitti. Ulan bugün ne para harcadık ya. Neyse abi, arabaya bakmak lazım yani. O da var değil mi?
Hı hı.
Bir şey söyle oğlum, moralim yerine gelsin.
Aynen arkadaşlar.
Ha, bir şey söyle, beni mutlu et.
Lütfen araba.
Ne diyorum ben bak.
Kaç dakika sürdü? yirmi dakikada dört lastiği de yaptık herhalde.
on iki on üç dakika falan.
Aynen. Hızlıydık.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben, sen zaten acayip bir adam oldun da. Bak ben bu iş için doğmuşum.
Aynen.
Bu iş benim için var.
Ben onu fark ettim.
Yani bu kadar olmaz ya, bu kadar hızlı sürede.
Tamam.
Bak bak şu iş bak, şöyle bir şey yok ya.
Bunu zaten ben yapan adam görmedim. Bir sen.
Meksika'nın en hızlı jant takan adamıyım.
Bir araba bu.
Beni Tokyo.
İkincisi bu.
Dur dur dur. Bunlar hepsi kontrolüm altında kardeş. Senin am- Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir değiş tokuş oldu. Biraz masraflı oldu. yüz yirmi pound şeye verdim. Ee, ön arka. Düzeltsen oğlum beni.
Oğlum ne bileyim ben bozmuyorum.
Yardım edeceksin. Neye ön arka biz ne aldık?
Ön arka.
Sonra malzeme eksik olduğu için
Bir yirmi beş dolarlık malzeme aldık.
yirmi beş sike Osmanlı sikesi verdik.
Aynen.
Sonu da Meksiko pesosu. Gel gel. Hangisi o bitik, komple bitik?
Bu işte, bu bitmiş zaten ha.
Bu mu? Şuna baksana ya.
Bu muydu? Bir tanesi çok bitikti. Bu galiba.
Yüzde üç tane var oğlum. Bir tanesi kayıp. Ne oluyor?
O bitmiş işte. Bir direkt kayboldu o.
O yok oldu değil mi direkt? Karıştı, buharlaştı.
Bittiği için.
O ne lan, nereye çekiyor? Hello, kim var oğlum orada? Nereye koydun kamerayı? Anahtarı arıyorum, araba çalışıyor. Bak görüyorsun teknolojiyi. Bastım açıldı. Vay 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 vay. Fren yok şu an, fren tutmuyor. Frenleri deniyoruz. Frenler bomba oldu yalnız ha. Bir ton para verecektik. Ulan Batu. Bak bak üstünde çöyle geziyor. Ellere bak. Hepinizin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Çok var değil mi daha? Bu ne lan? Vay adam meyve suyu bir şeyler getirmiş. Bu benim adetimi geciktiriyor. Ondan aldım. Ne öttü ki?
Biraz öttü.
Oldu.
Oldu. Tamam burada.
Ama o kaydığından dolayı olmadı mı?
Tamam şimdi buradan çıkalım. Lan çıkacağız dedim.
Nereye çekiyorsun sen?
Bu duyuyor musun?
Bu olmayacak mı?
İşte olmayacak, o gidecek.
Nasıl çıkacağız buradan?
Aha kapı kapandı, sıçtık.
Biz nereye gidiyoruz şu an? Guest parking'e mi?
Aynen. Lan biri gelmezse ben arabayı çıkaracağım şimdi. Birinin açması lazım orayı.
E niye bu eşek mi bizi gördü mü algılamıyor mu koca arabayı?
Şey lazım.
Hadi ya.
Aynen.
Oo! Hemşerim. Gördün mü?
Algıladı lan.
Gördün mü? Hava kararmış.
Kapı burada.
Sağ sol.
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 Aynen.
Nereye gidiyoruz lan?
Ne yapalım biliyor musun? Sen sağ yap. Biraz dolanalım arabayla. Bu ses var mıydı?
Bu ses hep vardı.
Bu ses neden böyle bende?
Bilmiyorum, bir içinde bir bok varmış da bir şeymiş. Çok önemli bir şey değilmiş. Araba işte amına koyayım her yerinde. Ben oğlum bir de at gibi sürüyorum ben arabayı böyle.
Bak ses gitti.
Gitti.
Gördün?
Evet. Son dayan.
Tamam. Tamam çiçek.
Son da o oldu. O da gidiyor diyorsun.
Aynen. Şimdi gidelim.
Oğlum dünyayı koymuşlar yine. Bunların var ya dışarıya eşya koyup atma şeyleri var ya. Neler vardı ya. Ulan bende masa vardı ben taşınırken.
Solla abi.
Koydum. on dakika sonra dedim ki lan neyse alayım masa lazım olur. Bir gittim yok. Kokuyor lan. Olur.
Bok bok bok.
Yok yok ya balata kokuyor.
Olur oğlum.
Osurdum o da ayrı da ikisinin karışımı işte oradan onu çekmen lazım.
Soldan döndü ya. Gir sola, gir sola, gir gir gir.
Tamam abi gireceğim gireceğim gireceğim.
Bura bura bura.
Tamam lan gireceğim. Sen rahat ol oğlum bu.
Gir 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 gir. Direkt gir, bunun önüne gir. Hadi gidelim eve de elimizi yıkayalım lan. Bok oldu anasını satayım.
Gidelim bir şey yiyelim sonra bakalım yolumuza. Hadi. Kapat kapat bas gitsin bas. Bas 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 bas.
Nereden bakacağım?